Ben Oğuzhan Yakın. Bugün sizinle topa yatkınlık çalışması yapacağız. Bu çalışmamızın
Antrenörler tarafından sporcuların evlerinde ve bahçelerinde yapabilecekleri çalışmaları kayda alan okul yönetimi videoyu sosyal ağlar üzerinden velilere gönderdi. Altınordu Bodrum Futbol Okulları sorumlusu Kanat Özsert, videonun başında yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Değerli veliler, çok kıymetli sporcular. Hepimizin bildiği gibi koronavirüs nedeniyle büyük bir tehlike altındayız. Biz de bu süreçte maalesef antrenmanlarımızı yapamıyoruz. Sizleri çok özledik. Sizlerin de bizi ve futbolu çok özlediğini biliyoruz. Bunun için size evinizde ve bahçenizde uygulayabileceğiniz küçük çalışmalar hazırladık. Bu videoyu izleyip evinizde ve bahçenizde bu çalışmaları uygulayabilirsiniz.
Antrenörler Oğuzhan Yakın ve Güray Ceylan tarafından hazırlanan videoda topa yatkınlık, top hissi, sarkaç top, top sürme çeşitleri ve antrenman merdiveniyle yapılabilecek çalışmalar gösterildi.
Alıyoruz. Aynı şekilde topun çevresinde.